Koca ayı, canım çok sıkıldı. Sihir yapabilir miyim lütfen?
Maşa, sihir yapman yasak ama.
Ya koca ayı, lütfen bir sihir yapayım. Lütfen koca ayı, bana izin ver.
Bugünlük izin veriyorum.
Yuppi! Örümcekler ve böcekler. Çok güzel gözlükler. Koca ayı çok güzel oldun.
Maşa, ben kız mıyım ya? Beni neden böyle yaptın? Çabuk beni değiştir.
Ya koca ayı çok güzel oldun. Pembiş pembiş kalpli kalpli gözlüklerin var. Ama daha güzel yapabilirim seni. Örümcekler ve böcekler. Oo, koca ayı çok güzel oldun. Gözlerindeki gözlük çok güzel.
Beni kıza benzetiyorsun. Bu kafamdaki ne?
Ya kafandaki çok güzel koca ayı. Ben çok beğendim.
Ama şöyle havalı bir şeyler yap Maşacığım. Zaten arkadaşlarımla buluşacağım bugün.
Tamam koca ayı. Örümcekler ve böcekler. Havalı şeyler. Koca ayı çok güzel oldun.
Maşa! Maşa, ben kız değilim Maşa. Neden bana böyle şeyler yapıyorsun Maşa? Bu elimdeki çantada ne Maşa?
Ya koca ayı.
Birazcık daha havalı şeyler yapar mısın? Ve ben erkeğim. Lütfen erkeklere göre bir şey olsun.
Örümcekler ve böcekler. Püf. Oo, işte koca ayı. Bu sana çok güzel oldu. Ee, şimdi nereye gidiyorsun koca ayı?
Arkadaşlarımla buluşmam lazım Maşacığım.
Ya benim evde canım sıkılır ama ben ne yapacağım? Ben de gelebilir miyim?
Yarım saat gidip geleceğim Maşacığım. Sen evde oyun oyna.
Ya
Ama gitmeden önce sana bir sürprizim var.
sürpriz mi? En sevdiğim. Aa, koca ayı. Bu benim için mi?
Evet Maşacığım, senin için çok güzel bir sürpriz yumurta. Ben gelene kadar bunu açıp oyalanırsın.
Ya çok teşekkür ederim koca ayı. Tamam, sen şimdi gidebilirsin, artık benim canım hiç sıkılmaz.
Ben bu yumurtayı buraya koyayım. Arkadaşımı daha fazla bekletmeyeyim. Sen de yaramazlık yapma, tamam mı Maşacığım?
Tamam koca ayı, sen gidebilirsin.
Tuğba abla.
Efendim Maşacığım?
Ee, bu sürpriz yumurtayı ikimiz açabilir miyiz? Çünkü ben biraz zorlanıyorum açarken.
Tabii ki açabiliriz Maşacığım.
Yuppi.
Arkadaşlar bakar mısınız? Koca ayı ne kadar düşünceli. Maşa'ya gitmeden önce böyle güzel bir yumurta verdi. İçinden ne çıkacak acaba? Açalım hep beraber. Maşacığım bak senin için çok güzel bir oyuncak çıktı.
<gasps> Ne kadar güzel oyuncakmış bu Tuğba abla.
Evet Maşacığım çok güzel bir oyuncakmış. Neyse artık Maşacığım. Bence bu videoyu kapatalım artık burada.
<gasps> Ya bir dakika bir dakika kapatmayalım.
Neden kapatmayalım Maşacığım?
Ee, çünkü ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyleyebilirsin.
Ee, arkadaşlar şöyle aşağıdan böyle tık yapın, bize abone olun. Başka da bir şey demiyorum. Ve videomuzu beğenin ve abone olun.
Bitti mi Maşacığım söylemek istediklerin?
Bitti Tuğba abla.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Tuğba abla buraları temizleyeceğiz değil mi beraber?
Hı hı, temizleyeceğiz.
Tamam, ben birazcık oyuncağımla oynayayım o zaman.